Cumali yaz günleri damda yatardı. Kentin ışıkları aşağıdaydı. Artık motor gürültüleri uzaklardan belli belirsiz duyuluyordu. Gökyüzü milyarlarca yıldızla döşenmişti. Anası yatağını dama çıkarmıştı ama açıp sermemişti. İçine börtü böcek, akrep falan girebilirdi. Bir gün akreplerden de korkmaz olacağını düşündü ama şimdi korkuyordu. Örtüleri dikkatle silkeleyerek yatağını serdi. Sıcacıktı hava. Gömleği ıslanmıştı. Yatsa mıydı? Fakat uyuyamayacağını düşündü. Az önce gelirken yolda rastladığı adamı hatırladı. Ancak duvarın üstündeydi adam. Bir bahçe duvarı. İlkin fark etmemişti onu. Ama tam yanından geçerken adam pat diye yere düşüvermişti. Sarhoş diye geçirmişti içinden. Bu yüzden yardım etmemişti ona. Ama şimdi pişmanlık duyuyordu. Belki de sarhoş değildi. Sarhoşsa bile ne çıkardı? İşte sınanması için önüne gelen bir fırsatı kaçırmıştı. Kendinden memnun değildi. Efendim, efendim diye çaresizlikle inledi. O sırada arkadaşı geldi aklına. Nasıl oluyor da aynen bir canlının önündeymiş. Karşısında bir padişah, bir hükümdar varmış gibi durabiliyordu mezarlarının önünde. Sonunda cebinden küçük taneli tesbihini çıkardı. Döşeğinin üstünde kıbleye dönerek diz çöktü. Gözlerini yummadan önce başını kaldırıp baktı, bir yıldız kayıyordu. Sonra gözlerini yumdu, kıpırdamadan, devinmeden öylece kaldı. Neden sonra anasının ayak sesleri dam merdiveninin ayaklarını gıcırdattı. Anası merdiveni usul usul çıktı. Dam göksünün hizasına gelince merdivenin iki direğine tutarak durdu. Baktı. Cumali yatağının üstünde kıpırdamadan diz çökmüş otururken gördü. Gözleri oğlunun üstüne dikilmiş olarak kaldı. Baktı, hiç kıpırdamıyordu. Endişeli, kuşkulu bir duygu geçirdi içinden. Fakat soluk aldığını fark etti oğlunun. Cumali diye seslendi. Sesinde endişelerin, kuşkuların bütün tonlarını vurgulayarak, "Deli olacaksın oğlum.
Cumali irkilerek açtı gözlerini fakat hiçbir olumsuzluk yoktu iliklerin irkilmesinde. Tersine neredeyse içine sevinçler dolduğunu şaşkınlıkla seyretti ama neye sevindiğini anlayamadı. Güleç bir yüzle baktı anasına. Deli olacağını belki de ilk kez anasından işitmişti. Belki bunun için de gerisini düşünmedi. Düşünmek de istemedi. Çekirgelerin ötüşlerini yeniden, yeniden işitmeye başladı.